A54 A55 dön, A55 sola dön, A55 sola dön. Merkez 17.05.
Yangının ikinci günündeyiz ve maalesef yanmaya devam eden bölgeler var. Mareşal Fevzi Çakmak Köyü'nün olduğu bölgeler, oralara sürekli helikopterler su taşıyor, uçaklar orada. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Dumanlardan görüyorsunuz ama arka tarafta da sıkıntılı bölgeler varmış. Ben şimdi oraya da gideceğim. Sarıcaeli, Saraycık, o üstler rahatladı ama her yerden duman çıkıyor. Evet, çok sayıda helikopter bu bölgeye çalışıyorlar. Çok sarp bir bölge burası. Oradaki, evet, oraya bıraktı helikopter. Bir helikopter daha geliyor. Ardı ardına oraya su taşıyorlar. Ben arka tarafa döneceğim. İnşallah bir an önce. Bakın buralar ne hale geldi. Kabusu yaşayan bu bölgeler inanılmaz şekilde görüyorsunuz simsiyah oldu ağaçlar, yerler, toprak, her yer. Felaketi yaşıyoruz 2 gündür. Evet, ben arka taraflara geçeceğim. Yangının yoğunlaştığı bölgelere ulaşmaya çalışacağım. Biraz sonra yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Oh. Yangın her yerde, her yerde. Oh. Bas, bas, bas. Ya burada bir gelse uçak gibi şey. Güney abi çık geri, çık, çık geri. Döndür, döndür traktörleri. Döndür. Rüzgar vurdu, döndür.
Tamam artık gelir bu. Allah'ım ya kurtar ya Rabbi. Mehmet gir Gürobakan'a, gir oğlum gir. Gir Gürobakan'a.
Evet, gir Gürobakan'a, gir.
Gir oğlum, dön oradan dön. Gördün mü bak bir dakikada nasıl geliyor. Girilmez abi.
Ha? Deli İsmail nerede? Aşağı indi. Yok gitti o gitti.
Kale 5 17 120.
Vallahi arkadaşlar tebrik ediyorum sizi. Hiç telaş etmeden. Sıkıntı yok. Bu yangınlar bizi yakmaz arkadaşlar. Yangın her yanımızı çevirdi. Dört bir taraftan çevrildik. Ama Allah aşkına tankerimizi de kendimizi de yakmadık. Hamit'le Bahadır, Hamit'le Bahadır. S02, S02. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kendimizi de arazözü de tankeri de yakmadan kurtardık Allah'a şükür.